Merhabalar, bugün sizlere avukat hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Avukat, hukuk fakültesi mezunu, avukatlık stajı yapmış, avukatlık mesleğini serbest olarak veya bir kuruma bağlı olarak icra eden kişidir. Avukatın eş anlamları aklavcı ve vekil sözcükleridir. Avukatların faaliyette bulunması için baroya kaydolmaları zorunludur. Kurum avukatları baroya bağlı çalışmak zorunda değildir. Genellikle çalıştıkları şehirde bulunan baroya kayıtlı olarak faaliyet gösterirler. Avukat, uyuşmazlıkların doğumundan başlayarak mahkeme aşaması ve hakkın teslimine kadar olan süreçte kişileri temsil eder. Avukat sadece iş ve dava takibi yapmaz. Aynı zamanda hukuki konularda danışmanlık, hakemlik, arabuluculuk görevlerini de yerine getirebilir. Avukatlar bir hukuk diplomasına ve avukatlık ruhsatına sahiptirler. İnsanlar yasa ile ilgili bir sorun yaşarlarsa ilgili avukatlara danışırlar. Kişi başkasına dava açmak için bir avukattan yardım alabilir. Dava mahkemede ise kişinin istediği veya Türk hukuk sisteminde zorunlu müdafaa gereği avukat bulunabilir. Avukat mahkemeyi ikna etmekle yükümlüdür. Kişi suçla itham edildiğinde bu suç iddiasını bertaraf etmek amacıyla savunma avukatları devreye girer. Avukatlar farklı ortamlarda çalışabilirler. Örneğin devlet kurumlarında, özel şirketlerde veya farklı ortamlarda çalışabilirler. Tüm dünya ülkelerinde avukatlık mesleğinin nasıl yapılacağına dair bir avukatlık kanunu mevcuttur. Kural olarak her ülkede, bir şehirde veya eyalette baroya kayıtlı avukatlara avukatlık mesleğiyle ilgili tekel hakkı tanınmaktadır. Tercihe bağlı olarak o ülkedeki avukatlar tüm ülkede veya eyalette avukatlık yapabilmektedir. Buna uluslararası avukatlık meslek tekeli denilmektedir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik oluşturmak isterseniz info et konsantre bilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin. Bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.